Evet ammi favori.
Bak.
Görüşlerinizi alalım abi. <laughs>
Yaban TV'ye mi gönderecek?
Göndeririz abi.
Sigara çek.
<laughs>
Çek canım çek, iyi çek. Bugün Konacık mevkiinde
Yapmış olduğumuz balık avında
arkadaşlarımız Mehmet Agrıdağ ve Mahir Bey ve Halil
avımızı
kırmızı balık avı peşindeyiz.
Sabahtan beri balıkların anasını ağlattım.
video çekeceğim Maraş'ta tuttuk sadece diye. Birkaç tane bakkal yarağı çıktı.
Favori Mehmet Ağrıdağ balıkların en güzellerini çekti.
Keşke öyle bir şey olsa.
Şimdi Mersin limanına doğru gidiyoruz.
Mehmet abi, o gittiğimiz yerde poşetler oluyordu artık
Az sen de o taraftan bu tarafa çek abi favori.
Başka yerden geliyor.
O çek oradan.
Favori sen de oradan bu yanı çek.
Ha?
Tut şöyle telefonu da çeksin bu tarafa da. Elini önüne getirme ama. Ha. Şöyle çek abi şöyle biraz.
İyi çek, yakışıklı çıksın. Deniz çarşaf. Bre nereye dönüyorum? <laughs>
Allah'a emanet gidiyor kaptan.
Kaptan doğru git, batırma bizi.
Kaptanımız da motor sürmeyi bilmez.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Yok. Dağların başı duman, bugün
Şu şeyi göster şeyi. Domuz balığını göster de
Tavuk.
hallerim
çekek.
Göster bakalım tavuk balığı millete görsün.
yaman.
He, nasıl bir şey?
Nasıl bir şeymiş şu domuz balığı bir görsünler bakalım.
Ey yavrum benim, baksana bak bak bak.
Allah! Gördün mü? Bak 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 bak.
Re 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 re.
Vay anasını <laughs> Lokum lokum.
Lan sen bırak sen da.
<laughs>
Allah Allah.
Lokum birer oğlum.
Bismillah.
<laughs> Allah.
Ya Allah. Bismillah.
Hani bakayım hele şuna ya.
Neye bakıyorsun abi ya?
Kardeş sen yerine istediğin yeri söyle.
Buna mı bakacaksın Mahir?
He?
Al.
He?
Hey maşallah, hey maşallah de.
Hey maşallah.
Getir öbürlerini de çekek.
Çek.
Arşiv.
Alman gibi masmavi gözleri var buraya. Bana ver şu ayranı içecek bir.
Tekneciler Nerede bak?
Abi tekne gidiyor.
Oh be.
Buzlu buzlu.
Ayran gibi.
Mahir. Ayran.
Yok yok.
Gel gel Ketrin.
Katerina.
Aha ben buraya attım ben.
Görüyor musun ekran?
Buraya.
Burada mı?
He.
Buradaysa burada kardeş ya Allah ha.
Kaç metre Mehmet abi?
Aha ben burada.
Burası 64 metre.
Yapmayak ya.
Ya dur ben.
Bak abi radardaki balıkları göster abi. Radardaki balıkları göster abi. Yakından çek şöyle. Yakından
Nerede?
Çok mu balık?
çek abi.
Hiç yok.
Kimse görünüyor mu?
Yok abi 64 metre ya.
Mehmet abi kaç metrede balık?
64.
Balık da 64'te.
Yok 18'de var, 53'te var.
Tamam alıyorum ben onları.
Var da var.
Tamam abi.
Atıyorsunuz mu?
Haydi bakalım siz biraz atın, ben sizi videoya çekeceğim.
Aha ben salıyorum. Sen şikayet edeceksen atma ha. Yok senin yüzünden gelme.
Daha biz malı sallıyor.
Durdu mu gayet? Bırak sen.
Ya bir daha sarmak ister ya.
Ya atma atma ben sararım. Şikayet edeceğim.
Yok abi etmem şikayeti.
Kimseye etmem şikayet.
Ben de sigara yakın bari.
Evet Mahir abim indirdi. Göreceğiz bakalım şimdi ne alacak.
Şimdi bindireceğim.
Asansöre biner şimdi abi.
Hemen hemen iner inmez beni biliyorsun.
Mahir.
Efendim abi yok abi ya. İçmiyor.
Bitti diyorum ya.
Bende de yok.
Paylaşırık ne varsa.
Sigara sağlığa zararlıdır hem sen bilmiyor musun?
İçmeyin, içmeyin.
Ulaştı mı Mahir?
Ulaşmadı.
Ulaştı mı bana söyle.
Gelin isterseniz bir şey yapak. Herkes sigarasını bana versin.
Hı.
Neyi?
Cebinizde hiç sigara kalmasın.
Ulaştı ulaştı.
Bakalım akşama kadar şey yapacak mısınız?
Dayanabileceğiz.
Dayanabilecek misiniz?
Ben dayanırım.
Tamam verin sigarayı.
Lan ne vuruyor ya?
Yok bitti benim.
İyi vuruyor abi.
7 metrede bir tane geçiyor bak.
Vuruyor mu?
Vurdu hemen.
İyi vuruyor abi. Hı.
Vurdu kendi kendine vurdu. He?
Evet. Evet Mahir abim bindirdi asansöre.
Vallahi yakaladım lan.
İşi bindirdim ama.
Dişlerinden ha.
Haydi bakalım.
Allah'a. Bakalım ne gelecek.
Kırmızı. Maraşlı.
Ya Maraşlar hakaret etmeyin arkadaşlar.
<coughs> Maraş dondurma.
İyi çek. Halil.
Yok bir şey ya. Kaçtı.
Vallahi vurdu buraya.
Ya hemen vuruyor hemen.
Bindim abi favori.
Hem de nasıl?
Haydi bakalım abi.
Ha?
Aşağı basıyor mu?
Ha?
O yok.
Yukarı doğru çıkıyor. <laughs>
Palamut olmasın.
Ballut var.
<laughs> Oh yeah.
Kırmızıdan başkası değildir. Hiç merak etme.
Oh yeah. Evet Mahir abi daha getiremedin elemanı.
Sen verirsen ben yakalarım.
<laughs>
Ne bre?
Ay maşallah maşallah.
Kırmızı
İki tane geldi, iki tane. Evet abi favori sıra sende.
İhsan abi bak hele kaç tane buraya?
Vallahi Mehmet abi ben göremiyorum bir şey.
İhsan abi ya. Oradan bir bak bakalım.
9 tane. 9 9.
İki tane geliyor buraya ya.
Gerbit mi?
He.
Gitti. İyi.
Evet Mehmet abi.
He.
Maşallah maşallah maşallah.
Cerbiti görüyor musun cerbiti? Nasıl nasıl?
Maşallah.
Ne cerbiti var?
Yarım kiloluk cerbit.
Hint mercanı, Hint mercanı.
Kaya bu, kaya.
Tamam geldik işte.
İndirmiyor.
İki tane de suyun üstünden geliyor bak bak. <laughs>
Hani?
Aha.
Kıllık amına kodum ya.
Attı kendileri mayıs.
Yok onu.
<laughs> Dilini milini çıkardı bak.
At at Mehmet abi bunu yem yap. Bunu yem yap.
Öyle yapacağım zaten.
İnan buna çok güzel vuruyor.
Ne o?
<laughs>
Kursağı.
Dili, kursağı, dişleri <laughs> komple çıkmış. Vallahi belli olmaz. Bakarsın bir kaya vurur buna ha.
Vurur mu? Amına koyayım buraya ne bu?
Hadi sen çek bakalım bir haber.
Ben atmayayım ki çek.
Tamam oltamızı atacağız.
At at at. Biner hemen.
Basma düğmeye ha. Ha böyle tut sadece.
Yani çekmiyor ki.
Çekiyor çekiyor. Sen görme.
Ben beni görüyorum anca.
Yok yok çekiyor.
Aynaya mı bakıyorsun sen?
Sen de.
Aynaya baktım. Saç beyaz olmuş.
Burada balık görünüyor mu Mehmet abi?
Ha?
Balıklar aşağıda bekliyor mu?
Bekliyor he. Atar atmaz hemen hiç.
Attın mı?
Af yok. Evet ben de atıyorum. Hadi yavrum al da gel.
At canım. Bunu böyle mi tutacağım devamlı?
Görmüyor musun sen bizi, görüyor musun ekranda?
He.
Tamam o zaman görüyorsan problem yok.
Ben de indirim var, siz indiriyorsunuz.
At oltayı.
Biz sana boşuna mı maaş veriyor?
Çek bakalım abi favori.
Ha bak.
Yok yok elini ekranın önüne koydun.
Yok merak etme, merak etme. Gösteriyor bak ha.
Ya.
Külahın bile çıkıyor, külahın.
Ya Allah. 64 metre yine.
Sen balıkları çek.
Çekeceğiz abi Allah'ın izniyle, dur bakalım. Evet gençler.
Henüz sıkı yok.
Heh, vurdu bre. Al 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 al. Tut. Malı çek.
Doldurdu ya yer doldurdu da.
Kafa vuruyor ama bu sefer ha.
Ha.
He. Yalnız yakalandığında kafa vuruyor.
Saralım ya.
<laughs> Sonra yok. Abi Halil.
Evet abi.
Görsen mi şimdi balıkları bak.
Benim asansöre de bindik ama ha.
He? Aslında sen buraya jig atman lazım. Jig.
Evet.
Vurmadı.
Çıkmıyor mu? Ha geldi. Yetişmek üzere. Hem de bıyıklarından yakalanmış.
Kaya balığı mı?
Hı. Bak bak.
Evet, ben gördüm elemanı aşağıda geliyor süzüle süzüle.
Oo. Görüyor musun? Bak. <laughs> Aman bak.
Maşallah.
Hem de kendi diline dişine. <laughs>
Evet. <laughs> Kendi diline dişine vuran Mehmet abi bir daha at o yemi.
Hayret bir hayvan bre.
Evet. Stopluyoruz abi videoyu.